Merhaba.
Herkese merhaba.
Biz bugün elma oyunu oynayacağız.
Evet, biz bugün elmayı araştıracağız.
Evet.
Elma bir meyve midir, sebze midir Sezen'cim?
Ee, sebze,
Hayır, elma bir meyve.
meyve.
Elmadan yemek yapamıyoruz ki biz. Elma bir meyve o yüzden. Genelde sebzelerden yemek yapılır. Havuçtan, brokoliden yemek yapılır mesela. Onlar birer sebzedir. Ama elma tatlı mı tatlı bir meyve. Evet, burada da küçücük bir elmamız var.
O çok minik.
Evet, elmanın renkleri ne olur sence biliyor musun Sezen?
Kırmızı.
Kırmızı olur, sarı olur, yeşil olur. Yeşil elma var, kırmızı elma var, sarı elma var. Üç renk elma var. Yeşil elmalar biraz ekşi olur. Sarı ve kırmızı elmalar tatlı olur.
Evet. Bir tadına bakacağız.
Evet, şimdi önce biz böyle boş bir kağıda elmanın bölümlerini yaptık. Çekirdek, elma, elmanın içi ve kabuğu. Buralara onları yerleştireceğiz ve elmayı öğreneceğiz, tamam mı?
Tamam, böyle mi?
Burada da Sezen'in oyuncak bir elması var.
Evet.
Açılmış bir elma, sapı da var. Bizim elmamızın sapı düşmüş. Normalde sapı ve yaprağı da olur elmaların, değil mi?
Evet.
Buradaki elma gibi tıpkı. İçi de böyle güzel olur. Şimdi elmamızı bir açalım mı?
Oturum.
Hadi açalım. Bakalım içinden neler çıkacak.
Ay. Bakın, bir, iki.
Tata!
Çok güzel.
Elmanın içi böyle. İçinde çekirdekleri olur. Şimdi bir kabuğunu soyalım. Minicik bir kabuk soyalım.
<laughs> İyicik.
Ve kabuk yerine bunu koyalım, tamam mı?
Tabak. Burası mı?
Elmanın dışındaki bu şeye kabuk deniyor. Kabuğu. Buraya koy bakalım kabuğunu. Evet. Kabuk. Şimdi elmanın içini çıkaralım. Ne dersin?
Oy oy. Bana bir tane ver.
Tamam, vereyim. Elmanın içi en çok yenilen yeri. İçini buraya koyacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Bana bir tanecik ver.
Tabii ki vereceğim. Şimdi neyini çıkaracağız biliyor musun? Çekirdeğini. Çekirdeği nerede olur? Tam burada olur.
Evet.
Şimdi elmanın çekirdeğini çıkaralım bakalım.
Ben çekirdeğini sevmem.
Evet, çekirdeğini yemeyiz.
Ama kabuğunu yeriz.
Evet, kabuğunu yiyebiliriz. Kabuklu böyle ısırarak yemesi çok keyifli oluyor, değil mi?
Hı hı. Anne yiyor, baba yiyor ama ben küçükken yemiyorum.
Evet, küçükler için birazcık tehlikeli oluyor ama büyüyünce yiyebiliyoruz.
Evet, bir bakalım tadına çocuk.
Şimdi bir çekirdek geliyor. İşte bu da elmanın çekirdeği.
Evet.
Çekirdeği nereye koyuyoruz? Buraya. Bir tane daha çekirdek. Kaç tane çekirdeği çıkacak acaba? Bu da elmanın kendisi. Şimdi diğerinden de çekirdek çıkaralım. Bakalım kaç tane çekirdeği varmış bu elmanın. Bence beş tane çıkar mı?
Yok.
Hop.
Bir bakalım bir, iki, üç, dört,
Ve beş.
beş.
Beş tane çekirdeği çıktı. Çekirdeği, kabuğu, içi ve elma. İşte böyle.
Evet.
İşte elma böyle. Elmayı araştırdık. Çekirdeğini gördük, kabuğunu gördük, içini gördük ve elmanın tüm şeklini gördük. Elma çok faydalı bir meyvedir.
Hı?
Yazın olur.
Hı hı.
Yeriz onu. Sarı renkli olur, yeşil renkli olur, kırmızı renkli olur.
Anne, hangisi eşki?
Yeşil olan renkli elmalar biraz ekşi oluyor. Ekşi elma. Ben ekşi elmayı çok severim.
Ve ben eş, ben eşkisiz elmayı severim.
Sen ekşisiz mi seversin?
Evet.
Hmm, sen kırmızı ve sarı ye o zaman, tamam mı? Evet, bu da oyuncak elmamız. İşte elmanın içi böyleydi.
Yani sadece sarısı, sadece kırmızı. Bir tadına bak.
Evet, bu oyuncak bir elma. Beğendin mi etkinliğimizi anneciğim?
Bir tadına bak. Beğendim.
Bence güzel ve faydalı bir etkinlik oldu. Sıradaki meyvemiz ya da sebzemiz ne olsun?
Ee, havuç.
Havuç olabilir, portakal olabilir meyve. Portakalın içini açarız, olur mu?
Oy oy.
Tamam, mandalina da olabilir.
Evet, ben de tadına.
Yaşasın. Böylelikle meyveleri ve sebzeleri öğreniyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Kontrol
Biz Sezen'le beraber çok güzel, faydalı, eğitici, eğlenceli etkinlikler yapıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bol bol elma yemeyi unutmayın arkadaşlar. Büyümeniz için.
Bol bol elma yemeyi unutmayın arkadaşlar.